Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Part 5 Minecraft çekiyoruz arkadaşlar ve
Başlayalım.
Arkadaşlar, kısa bir araydı, üzgünüz, ses geldi. Part 5 çekiyoruz bugün Minecraft'ın, sallandı durun. Ve başladık. Size lokantayı tanıtacağız.
Evet arkadaşlar.
Bugün lokanta.
Lokanta manavımızın üstünde olacak. Bu arada manavdaki reyon yerlerini açtık yani dışarıdaki yeri açtık.
Burayı Ahmet Usta yaptı bu yerlerin hepsini ama bana biraz yardım ettik. Lokanta çünkü çok büyük arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çiçekleri falan biz koyduk yani. Bu lambalar. Onları biz koyduk çünkü Ahmet Usta sadece
Eşyaları biz koyduk. Ahmet Usta evi yaptı. Biz eşyaları koyduk.
çiçek, ışık tarzında şeyleri genelde biz koyuyoruz. Çünkü Ahmet Usta sadece ev yapıyor yani. Bu arada buraya böyle kırmızı halı serdik. İçerideki halıları da biz serdik yani. Bir yani çok zamanımızı aldı. Bir beğeni olur.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi
Arkadaşlar bugün sesli söylemiyorum.
burada hoş geldiniz, hoş geldiniz. İki yerde de var. Şimdi başlayalım şuradan. Burası neresiymiş?
Mutfak.
Mutfak. Lütfen bir şey isterken garsonu çağırmanız yeterlidir. Tamam. Girek. İlk önce şu sandıktan baş. Oha.
Oo.
64 tavuk, balık ve kömür. Bu ne?
Kömürü ne yapacağız?
Kömürü buna koymak için.
Soba yakacağız.
Aynen. Kömür buna koyuyoruz. Böyle yapıyoruz. Şunu da açalım. Böyle burada da var. Yani güzel yapmış. Bunu açmaya çok gerek yok yani. Sadece üstünü kapatsın diye. Yani aşağıdaki şeyin ısısı yukarıya gitmesin diye. Öyle yapmış büyük ihtimalle. Böyle de bunu da kapatalım. Yani burada eti, balığı falan pişiriyoruz. Garsonu çağırıp veriyoruz, masaları dağıtıyor. Şimdi bunları da böyle açalım yani. Buraya baktığımıza göre açabiliriz. Şimdi bakalım burası neresi?
Yo yo, burası Kasa kasa.
Kasa. Hoş geldiniz. Zaten burada da yazıyor hoş geldiniz. Girelim.
Burada ne var? Ha aynen, Ahmet Usta öncekinde de yapmıştı böyle bir şey. Ve sandığın etrafını kapatmıştı. Hangi yerde yapmıştı ama hatırlamıyorum. Buraya da elmas falan koyduk yani biz.
Biz koyduk arkadaşlar. Yani o
Sandığı falan biz dolduruyoruz yani. Yoksa Ahmet Usta'nın cebinden para gider, bize zarar gelir. Ahmet Usta bir daha bizden para istemesin diye biz de ondan şöyle, aha burada da var. Bu nere? Ha, bu masayı gösteriyor buradan direkt. Buradaki masalar böyle söylüyor. Veya biri gelip buradan abi bana bilmem balık ver. Bu da buradan bağırıyor oraya. Garsonu çağırıyor. Garson da gidiyor mutfağa yapıyor. Mutfaktakini alıyor, getiriyor. Servis ediyor. Yani servis yerleri de böyle.
servisçi.
Halıları da biz böyle renkli olsun diye böyle yaptık.
Bir Fenerbahçe, bir Liverpool yapmış.
Burada da böyle renkli halılar koyduk girişi böyle şenlendirmek için.
Şenlen şenlen.
Burada böyle birlikte olan koltuklar mesela var böyle.
Tamam haydi haydi diğer yere geç.
Koltuk.
Sizi çok bekletmeden hemen balkona geçiyoruz arkadaşlar.
Burada da böyle tekli koltuklar falan var.
Sizi çok bekletmeden geçelim.
Bu arada
Ama biraz bekle, şu çiçekleri gösterelim.
burada çiçekleri aldık. Bak bir tane çiçek aldım mesela. Yaban çiçeği. Çok güzel görünüyor. Koyduk yine. Ama elimizde yine kaldı nedense. Balkona girelim. Arkadaşlar burada da böyle manzaraya eşlik eden bir masa var. Böyle masalar var. Burada böyle tekli var. Lan deprem mi oldu?
Hayır hayır arkadaş. Bir an sallandı. Biri duvara vurdu arkadaşlar. Duvarı deliyor.
Titredik.
Duvarı delirler arkadaşlar. Bize titredik. Ya mekanında duvarı delmeyin lan.
Arkadaşlar burada da böyle tekli koltuklar var. Birisi gelsin burada otursun baş başa. Burada da böyle kaç kişilik masa var? 1, 2, 3, 4, 5. Burada da böyle yani ailecek bir aile diyelim. Zaten standart bir aile 5. Bir anne baba 3 çocuk yani klasik genelde hep böyle oluyor. Burada da böyle ne yazıyordu bu tabelada?
Lütfen çitlerden aşağı sarkmayınız kendinize. Yani tehlikeli olduğu için.
Biz attık. Size kötü örnek olmayalım, biz de atlamayalım.
Ama buradan yüzücüler böyle atlayabilir mesela.
Allah! Ama yere de çakılabilirler.
Arkadaşlar o yüzden yani ona göre de biz söyledik yani bir deniz yani manzara olmasını istedik.
Yere de çakılabilir.
Yani lokantada genelde manzaraya eşlik eden bir şey var ya. Oradan buradan mesela yüzücüler gelip atlayabilir. Buradaki biri böyle hop atlayabilir.
Ama yere çakılabilirler.
Yani o yüzden çok önermiyoruz. Böyle tekrardan biz ne diyor bak. Lütfen buradan çıkmayınız. Çünkü giriş orası. Buradan da girelim. Ay çıkalım. Burası da mutfakta arkadaşlar. Böyle yok mutfak.
Karıştırmayasın, ikisi de aynı.
Bakalım. Aynen mutfak. Arkadaşlar bu arada bu part 5 oluyor. Öncekinde ikimiz de karıştırdık. Part 4 mü part 5 mi diye.
Aslında ben karıştırmadım arkadaşlar. Ben de part 4. Bu işte diyor part 3.
Arkadaşlar bu arada böyle güneşin batımını izleyebilirsiniz. Bunu kim kırdı?
Neyi?
Koltuğu.
Kırılmışlar arkadaşlar. Kırık olmuş koltuk.
Tüh. Ama aslında yok.
Ya.
Kırılmamış bu. Bak böyle yaslanabilmek için manzara keyfi böyle.
Doğru.
Buradan da böyle güneş batımını izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Sen kırıktır dedin. Arkadaşlar burada da Brawl Stars var.
Kerim'in kardeşi oynuyor arkadaşlar.
Şu anda ben çektiğim için arkadaşlar. Ya video çek. Videodayız arkadaşlar, herkes konuş. Arkadaşlar yanlışlıkla konuşma sesi.
Burada gün batımını da izleyebilirsiniz ama gün battı artık. Burada da böyle şeyler var. Ya zombiler var hep ya. Şunları böyle öldürelim.
Ya şuraya bir bomba at, zombiler geldiğinde patlasın.
Bir vuruşluk canı kaldı bunun. 1, 2, 3. Arkadaşlar demek ki zombiler 3 vuruşta ölüyor. Bakalım iskeletler kaç vuruşta? İskeletler de 3 vuruşta. O zombilere bak.
KT'ye bak.
Nerede?
Arkadaşlar size Bodrum'u.
Arkadaşlar Bodrum'da size gösterelim şimdi hemen.
Ya Bodrum biliyor musunuz nerede? Muğla'da tabii ki. Alın bakın. Muğla'da böyle şuradan böyle gidiyorsunuz. 500 bin metre.
Atma sen de. Arkadaşlar şaka yapıyor. Bodrum hemen
Muğla'da yani. Nerede olacak Bodrum? Arkadaşlar böyle de bir
size Bodrum'u bir göstereyim. 2. Arkadaşlar size şaka yaptık. Orası bir kahveydi ve kahvemize gidiyoruz.
arkadaşlar halıları falan biz koyduk. Yani kahveyi küçük yaptık.
Arkadaşlar çok ışık var değil mi?
Arkadaşlar böyle bu kahveyi bu arada kendimiz yaptık. Size de böyle malzemelerimizi göstereyim.
Evet.
Bu arada bu çiçek o diğer lokantadan kalma. Orada yanlışlıkla almıştık, koymuştuk. Fakat yine elimizde kaldı.
Kahveye de biraz çiçek koyalım mı?
Yok yok, gerek yok.
Garson falan koy.
Garson işte alırız. Böyle malzemelerimiz var.
Şeydir sahibi arkadaşlar buranın.
Yani buraya
Buranın sahibi lokantanın sahibidir arkadaşlar.
yani burası lokantaya bağlı.
Evet.
Lokantanın çay ocağı. Böyle diyelim. Hatta arkadaşlar biz bunu böyle buraya da şey koyabiliriz.
Doğru koyuyor.
Buraya da böyle koyalım. Değil mi? Hep böyle olacak.
Buraya Ahmet Usta'ya o kadar zarar yapmayalım.
Yani buraya kendimiz yaptık.
Arkadaşlar çok yanıyor, çok ışık var değil mi?
Yani biz lokantanın sahibi söyledik, yani küçük bir çay ocağı kendimiz yapalım dedik.
Ama böyle ışığa gitsen çok ışık yanıyor. Ve ışığı kapat. Bu telefon çok kötü.
Arkadaşlar biz böyle bir şey yapalım. Açık havayı yapalım biz.
Bir gece de yap.
Gece yapayım mı?
Gece yap, gece yap. Çünkü öyle gözükmüyor, iyi gözükmüyor gece yap. Hı, gece yap. Lan niye gece olmadı? <laughs> Oldu gece. Şimdi güzel çek. Arkadaşlar şimdi
Şimdi biz böyle girelim.
ve evimizin içinde uyumaya gidelim. Arkadaşlar bir videomda
Bekleyin arkadaşlar.
kapıları kapatalım, sonra videonun sonuna geliriz. Yatağa gir. Arkadaşlar ve bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.
Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye.